Evet, şimdi Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ile birlikte gerçekleştireceğimiz araştırmamız için numune almaya başladık. Neredeyiz? Yerköy e, Çiçek Dağı e, bölgesindeki bir plastik e, geri dönüşüm ünitesinin e, tesisinin hemen yanındaki tarım arazisinden numune alacağız. Hemen tesis arkada. İlk toprak numunemizi alacağız. Celal Bey başlıyor. E, aynı noktadan iki numune alacağız birbirini test etmek için. İlk numuneyi Celal Bey alıyor. Burada e, plastik toplama üniteleri var. Bakalım buraya sızıntı ne düzeyde merak ettik.
Hemen yanımızda da meslek lisesi var. Anadolu Lisesi.
Hemen burada da bir meslek lisesi mevcut. E, ben de geldim. Birlikte numunemizi alalım. Evet, doldu gibi.
Doldurdum hocam.
E, Elif hocamızın bize önerileri doğrultusunda numuneyi alıyoruz. Şimdi arabamıza doğru gideceğiz. Tabi burada bakın burası sürülmüş bir tarım alanı. Ve yolda da plastikleri görüyoruz.
Hocam plastik parçalarını görüyorsunuz değil mi?
Burada ne üretilecek? Ne üretiliyor burada?
Vallahi patates ya da pancar gibi bir şey düşünüyorum. Domates de olabilir. Çünkü bir iki şey gördüm. Çimlenmiş bir şeyler gördüm.
Şimdi burası ne kadar güvenli değil. Lokasyonu da e, sistemden Elif Hoca'ya atacağız. <coughs> Bakın burada şahane plastikler tarım yapılacak alana dağılmış durumda. Burada da mevcut. Zaten kenarları da öyle. Buradan plastik oranı ne çıkacağını ben merak ediyorum açıkçası. Niye merak ediyorum? Ee, ilgili birimlerin e, bu tesislere yaptığı atık, sıvı atığın gitmesi için yaptığı kanalizasyon sistemi çalışıyor mu? Ya da yağmur yağdığında, kar yağdığında bu sular nereye gidiyor? Merak ediyoruz. Nereye gidecek? Buraya gidecek. Hemen şurada ileride beyaz yerin yanında okulun arkasından da geçen bir sulama kanalı var. Oraya doğru gidecek. Bu yer seçimleri mesela bu atık arıtma tesislerin yer seçimleri de bence devlet tarafından denetlenmeli. Abi önce alüminyumla iki kat yapıyoruz. Çok çok değil, çok kapağını sadece.
Ha, sadece kapağı. Tamam.
Onu da ikiye bölerseniz çok oldu bence. Sadece kapak kısmından şurada.
Anlaşıldı hocam.
Yok yok öyle değil. Onu kapat abi. Üstüne bir tane daha alüminyum yapacağız. Demek istediğim oydu.
Anlaşıldı hocam.
Yani o onu bile ikiye bölsen iyiydi.
S- sızdırmayacak.
Evet. Şunu da hemen kapatıyoruz. Sızdırmayacak bir şekilde. Elif Hoca'nın talimatı buydu. Hemen buna da bir diyelim. Kalemimiz şurada. Üzerine bir diyelim.
Şuraya.
Birkaç yerine yazalım. Bir diyelim. Biz o birin ne olduğunu bileceğiz zaten. Evet. Bir. Aynı şekilde buna da bir yapacağız. Bunu da aynı yöntemle kapatıyoruz.
Anlaşıldı.
Ee, Elif Hoca'ya yarın öğlen teslim edeceğiz. SuElçileri ajandalarımız da tabii yolda hep yanımızda. Şahane. Evet. Bunu da kapatıp üzerine yine bir yazarsak aynı yerden birbirinin sağlaması iki ürünü aldığımız anlaşılacaktır. Yine bunları biz e, şeyle e, ambalajlarla güvence altına alacağız. Evet, yeri tekrar göstereyim. Celal Bey hazırlıklarını devam ettirirken. Enteresan bir yer. Yer Çiçek Dağı, Yerköy arası, e, hurdacıların olduğu bölge. Hemen dediğim gibi bakın burası hurdacılar, tarım alanı, meslek lisesi, arkası sulama kanalı. Sulama kanalı bayağı uzun bir şekilde gidiyor. Ee, plastiği kaynağından alıp gitmek zorunda kalıyor büyük ihtimalle. Evet. Biz e, numune almaya devam edeceğiz. Numunelerimizi e, toplayacağız. Bugün su numuneleri de alacağız bazı menfezlerden. Yolumuz güzergahında. E, bakalım durum nedir? Hep beraber göreceğiz. Ne yaptık abi? Sanırım bitti.
Yerleştirdim kutuya.
Şahane.